Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta gelen ücretsiz yani beleş ödülleri alacağız. Şöyle çekeyim, kayıyor hep. Açılmasını bekliyor. Açılır mısın? Açılır mısın? Açılır mısın? Onlar üstü. Açılmak üzere. Açılsın bir. Heh, açıldı. Büyük gün hediyeleri topla. 6 tane var. Çok değil ama olsun. Destansı. Destansı ya hep. O gizemli. Gizemli. Çok işime yarayacak. Oo, bedava star hediyesi. Bu ne? Gen. Dükkandan diğerlerinin bir tane de hiper şarjımız var, onu alalım. Oo, rastgele hediye. Bobby beni çok olur. Herhalde bir tane oyuncak vardı. Poppy Playtime miydi? Neydi işte. Ne zaman. Ender'den devam ediyoruz. 30 lira değil aslında. Gizemli de patlıyor. Lan! Aa, çok seviyorum. Ho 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 bo. Şimdi seçelim. Hiper'i de alalım. İnşallah sevdiğim bir karakter gelir. Bismillah. Gözümü kapattım. Ya Otis verdi. Şu rozetler de çok işe yarar. Yılbaşından hatıra. Bir an şunu 29 sandım. Lan o maça girmiştim yanlışlıkla, hayır. Kupam düşecek. Yani. Kötü oldu bu.
Lan bana neden hiç vermedi? He, bu hesaptan hiç bir şey yapmadım ya, ondandır. Biri de alalım. Keşke tıklayınca alabilirse direkt. Per. Yüzüme de baktım. Ba çalışmaya yarayacak. Aynen çalışmaya yarar ya. Bir level hesabında şey yok. Ondan alamıyorum. Şey gelmediği için ki bilmiyorum. 10.000. İsterim. Kint Meta'ya girelim, babamın hesabı. Meta'dan sizce ne çıkar, yorumlara yazın şimdi. Ve büyük gün hediyeleri topla diyelim. Gizemli. Ve Meta'ya Lovely Lovely kostüm. Bundan bende de var ama güzel. 29 taşlı. Aa, bu rozet de çok güzelmiş. Oo. Oo. Oo, efsanevi. Bir kostüm veya gözümü kapattım. Ya Darlin'in ya en sevmediğim kostümü. Bu sefer işe yaramadı. Ya olmuyor. Burada az kaldı. Random açtım. Taktik mak. Tik yok. Bunun iperi de alalım. Kylian Mbappe. Aa, bir de bunları unutmuşuz. Nedense haç çizince oluyor. Bakın. Bakın.
Yani haç çizince oluyor. İyi bir şey. Oo, bu ne? Aa, çok istiyordu babam. Babam çok istiyordu patates suat. Kuak yani. Şimdi seçeyim. Ender. Ama çok eğlenceli. Lan dur dur, çık şuradan. Hyper'ı alacağım, Hyper. Sizce ne çıkacak? İnşallah Tik Ko çıkar, babam çok seviyor. Kapattım. Jackie hayır. Şimşek olay diyor. Böyle bir işe yarıyor mu acaba? Evden almış mıydık? Ve sanırım almışız. Evet, almışız. 5170 bir şey alabilirim ama şimdi almayacağım. Şimdi yan hesabım. Ana yan hesabım bu arada. 3 tane mi ne? Ya 2 tane var. Bu hesapta 300 taş biriktirmeye çalışıyorum. 206 yapmıştım. Hatta 216 yapmıştım. Rekorum oydu ama şu an bitti. Her yeni sezon geldiğinde açıyor, alıyorum Dynamite'ı. Tüm görevleri yapıyorum. Oh. Oh. Ah be. Olsun ya. Bu yeni neyimize yetmiyor. Bir şeye yetmiyor. Bir de daha amcanın hesabı var.
Ve gözümü kapattım. Sizde ne çıktı? Ne çıktı söyleyin. Yorumlara yazın şu anda. Oo, çok iyi bu. Bunu çok istiyordum zaten. Bir seviye hesap değil bu. İnşallah. Değil mi? Dur bir ayarlayacağım. Ve evet, bu bir seviye hesap değil. Ama ben hangi hesaba değildim? Amcamın içine girmişimdir umarım. Yeni sezona kaç? 7 gün. Yılbaşına da 7 gün. O oyun salonu. Hediye taşı. Hangisiydi ya? He, Fit Hikmet. Hikmet. Fit. Hikmet. Fit. Dur dur, haç çizelim. Haçta nedense çıkıyor. Oğlum hepsi ender çıkıyor. Oh. Destansı. Hepsi hiç iyi bir şey çıkmadı ya. Burada da 3 tane vardı. Acaba ne çıkacak? Dur ya, tablet kalemini alayım, öyle deneyeyim. Bulayım bir. Hatırlamıyorum yerini. Deniyorum. Buldum.
Buldum. Bir saniye, bir şeye bakıyorum. Buldum, evet. Tamam, deniyorum. Ya Ender'de patlıyor işte ya. Hep Ender, hep Ender ya. Bir efsanevi var yani. Hep Ender, Süper Ender, bu nedir ya? Destansı da yani. Hep de destansı çıkıyor. Aa, Spray Surge adı neydi? Adını unuttum. İşte bu Surge. Sizce ne çıkar? Bence iyi bir şey yani. Surge'e falan en fazla. Surge'ün iperi var mıydı yani? <laughs> Neyse. Açtım baktım. Bakmıyorum, sizce ne çıktı? Ne çıktı yani? Ya Otis ya Otis. <sighs> Sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir video oldu. Ekran açıdan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kanala abone de olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Neyse, hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Burada bir tane daha varmış. Bunu da açayım bari.